Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte brainrot savaşları, yani brainrot savaştıracağız teker teker. Ben sunucuyu önceden kurdum. Evet. Buraları böleceğim çünkü siz sıkılmayın diye. Evet arkadaşlar, geldik. Kızı tutturmuş kişi Baralina Lorala. Sen dün adam mı? Furilla Furilla ile bu savaşsın.
Frulli frulla.
Kim yener yorumlara yazın. Yorumlara yazın derken.
Ballerino Lolo.
Ya bir de telif yemem umarım lan. Telif yersem bu spor oluyor yani. Git buradan Tarello kardeş. Yoksa ben dövmek zorunda kalacağım. Boş bir alanda hepsini savaştıracağız. İlk Furili Furula'yla Turumela Turçin.
Frulli frulla. Trulimero Trulicina.
Kim yener? Kim yener? Kim yener? Bence Turumela Turçin'i.
Frulli frulla.
Oo. Oğlum hadi video uzun sürmesin.
Trulimero Trulicina.
Tamam. Sen yendin ya. Hadi lan.
Chimpanzini bananini.
Bunu da yen göreyim lan. Uf, şimpanzi. Şimpanzi sen de Orkalero Orkalero.
Orcalero, orcalà.
Gidelim. Şunun canına bakalım. Adam tekledi.
Orcalero, orcalà.
Bak en sevdiğim geldi. Uy, kaslandı bir yanda ve geliyor. Bak bak bak. Derken.
Orcalero, orcalà.
Bombombini Gusini.
Hadi bunu bak, adam bomba fırlatıyor. Başka dedik. Sen her şeyi geliyor mu bakın sen? Sen bıcıkmış.
Orcalero, orcalà.
Hadi bunu yen. Bunu yen. Bunu.
Ballerino Lololo.
Evet, Baralina Lorolo en güçlüsü aralarında. Boneca, Ambala, bu Tripiropi, Lirili Larila da en büyükleri.
Lirili larila.
Hadi.
Ballerino Lololo.
Oğlum Baralina Lorolo çok eziktir. Lirili Larila, Lirili Larila, Orkalero Orka. Ben ne diyorum? Oo, bu en güçlüsü. Arkadaşlar bu en güçlüsü bak.
Nuclearo dinosauro.
O beni Guzini'yi çağırıyor.
Bombombini
Direkt yok. Evet. Savaşımıza bakalım. Bakın arkadaşlar. Giant Alex'in ayak izleri. Oh my god.
Lirili larila.
Bunu kimse yaptığımı görmedi. <laughs> Arkadaşlar kim yazar yorumlara yazın. Ünlü olmasan da bana abone olun. Ya sizden. Size bunları sonda göstereceğim ya da siz.
Lirili larila.
Oğlum, ne?
Ballerino Lololo.
Bana ne oldu oğlum şu an? Senin yüzünden video gidiyor oğlum. Video oluyor. Seni bitiriyorum oğlum.
Ballerino Lololo.
Seni bitiriyorum dilini. Evet. Buraya boş bir alan açtık. Baralina Lorolo'yu Boneca Ambalabu'yla Lili Lali Lali
Boneca Ambalabu.
Burbaloni Lili Lori Capibarello Kusini.
Baloni Lulilolli. Capibarello Cocosini. Boneca Ambalabu.
Kim yener? Buraları böleceğim. Böl. Evet arkadaşlar, Kapibara kazandı dermiş.
Boneca.
Evet. Tek de bitirdiler işte. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı.
Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu.
Dur bekle. Geçiş yapacağım.
Boneca.
Bu videoda bu kadardı. Sonraki video için part 2'de buluşalım. Eğer bu videoya hadi 5 like, 5 like gelirse part 2'si gelecek ve 10 like de gelirse, 10 like de gelirse modun nasıl indirildiğini göstereceğim.
Boneca.
O zaman bay bay, görüşürüz.
Boneca Ambalabu.
Boneca Ambalabu.
Boneca Ambalabu.
Dur.